Temizlik artık süpürmekle değil, ışıkla yapılıyor. Karşınızda L-Clean. Bu robot, gözle göremediğiniz tozları, bakterileri ve mikroorganizmaları tespit ediyor ve onları nokta atışı yapan lazer darbeleriyle yok ediyor. Lazerler, çevreye zarar vermeyecek şekilde ayarlanmış ama yüzeydeki her kir için fazlasıyla yeterli. Üstelik sadece temizlemiyor. Aynı anda analiz yapıyor, zararlı bakteri türlerini tespit edip onları özel lazer atımıyla hedefliyor. Vakum sistemiyle yok edilen parçacıklar filtreden geçirilip hapsediliyor. İnsan algılaması var, biri yaklaştığında lazerler kapanıyor veya gücünü azaltıyor. Güneşten enerji alarak şarj olan bu sistem, zamanlayıcı ve mobil uygulama desteğiyle modern hijyen anlayışını baştan tanımlıyor. Hastanelerde, evlerde, laboratuvarlarda. Işıkla temizlik zamanı geldi. L-Clean, temas yok. Kirlilik yok. Gelecek burada.